Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gym Manager oynuyorum arkadaşlar. Yeni çıktı. Yeni çıkan bir oyun. Hemen oyna diyerek oyuna başlayacağız. Bu arada oyunun prolog olduğunu e, belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bakalım spor salonunu yapabilecek miyiz, işletebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Nasıl bir macerayla karşı karşıyayız. Onu hep beraber e, göreceğiz, izleyeceğiz. Şu an altmış F P S alıyorum. Zaten maksimum altmış F P S alabiliyormuşum. Onu da öyle ayarladım. Grafik ayarları zaten full. Anladığım kadarıyla çok fazla grafik de yok oyunda. Ee, yine de fullledim. Ee, full gözüküyor. Bir tek gölgeleri kaldırdım. Gölgeleri sevmiyorum. Diğer bütün oyunlarda da gölgeleri kaldırıyorum. Gölgeleri sevmediğim için ekstra şey yapıyor, kasıntı yapıyor. Yani bilgisayar kaldırır, onda sıkıntı yok da ben gölge sevmiyorum. <laughs> Evet, hafiften bir yine gölge var gibi ama tamam. Şimdilik biz neredeyiz? Bura, burası mı? Bura mı benim yerim? Ha, burası mı benim yerim? Daddy's Gym. Ha biz ha biz buna rakip mi açıyoruz? Vay vay vay. Aa, çok güzel bir olay. Burada koşabiliyor muyum şu an? O ne lan? Bu ne oğlum? Şşt, lan? Hobbit. Neyse. Havlu çalsaydık iki tane. Oğlum bu ne? Reklam panosu satın al. Boş ver. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen rakip Daddy's Gym'in karşısına hemen bir tane gym açacağız. Anladım. Hop, buradan girilmiyor mu? Ha, buradan girdik. Lan bu hurda yere gym'e çevireceğiz ha. Şuraya bak. Bu ne lan? Uyu. Uyu. Harbi uyudu lan. Ben e, işaret falan yapacak. Bir şeyler gösterecek sandım. Neyse <laughs> uyuduk uyandık. Şimdi dört bin iki yüz dolarımız var. Şimdi bu ne? Al. Al derken basıyorum bir şey olmuyor. O zaman bilgisayar açalım. Böyle yoldan geçenleri açabiliyor mu ya bu bilgisayarı? Böyle geliyor, içeri giriyorsun. Ulan bunu çalarlar. Neyse. Bütçe. Full sürümüne bulunur. E, bütçem yok mu? Salon durumu kapalı. Tamam. Üyeler. Üyeler yok. Otomatik olarak yok yani. Bu Instagram. <laughs> Demo gym. Genişleme. Falanlar filanlar. Tamam. Ha bak böyle böyle genişleyeceğiz. Tamam. Anladım. Aa, ikinci, üçüncü kat var. Ekipmanlar. Ana sayfa. Hiçbir şey yok ki burada. Bu da Inkedlin. <laughs> Tamam. Ee, şöyle yapalım. Ee, envanter aç diyor. Sırayla yapalım. Envanter açtım. Bir. Alet menüsünü aç. Q. Açtım. Haritayı aç. Harita. Ee, harita mı? Ha, M. Pardon. Şimdi bunu kapat. Ee, tekrar Q'ya mı basıyorsun? Ha, tamam. M. Evet, bunu yaptık. Süpürgeyi al. Tamam. Süpürge. Süp Ana çöp yok dedim. Süpürgeyi aldım. Şimdilik. Ee, Tamam da süpürge, süpürge nereye gitti? bire basıyorum. iki, üç. E, I'ya basayım. Bir saniye. Allah Allah. Süpürge nereye gitti? Süpürge alet menüsünü artık açık diyor. Aa, şu an bir şey diyeceğim. Ee, şu an kapatamıyorum envanteri. Niye? Bak şu an zıplıyor ama envanteri kapatmıyor. Neyse. Ama zıplıyor. Aa. Oğlum envanteri niye kapatmıyorsun? Şu an Q'ya basıyorum. Ha, envanteri küçülteceğiz mi önce? Ha, sonra kapatacağız. Ha böyle e, e, şeyimiz var. E, paşam. Tamam. Tamam peki. Çöp. Çöp kutusunu boşalt. Bir saniye. Bunları elle de alamıyoruz. Ee, burayı tuvalet mi yapacağız? Ha burası şey. Kilitli. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim şeyim nerede? Ee, süpürgem nerede? Şu an ben ezikmişim. Öyle yazıyor sağ üstte. Tamam. bir, iki, üç, dört. Ya süpürge yok. Ha burada. Pardon. Süpürge burada. Ha. Ulan böyle desene. Tamam. üç, dört. Kaç tane lazım? yirmi tane. Tamam tamam. Ee, hemen bu öbür oyunlardan daha kolay ha. Öbür oyunlarda uğraştırıyordu. Bu biraz daha kolay temizleniyormuş. Başka var mı? Başka yok galiba. Çöp kutusunu boşaltacağız. Nereye atacağız acaba? Ee, tamam. Ee, şey çöpe mi atacağız? Ulan adamın kafaya geldi. Al abi. Biz belli ki fırlatmayı da beceremiyoruz. Basket. Doğru değil mi? Kayboldu orada. Tamam. Şimdi İngiliz anahtarını al. İngiliz anahtarı. Şu. Alamıyorum. İngiliz anahtarını buradan mı alacağız? Ekipmanlar. Basit broşür, broşür, bütçe, müzik. Yo. Ee, İngiliz anahtarını alamıyorum. Demek ki İngiliz anahtarını bulmam lazım.
Ee, waypoint'leri açmak için X'e bas diyor. Bastım. Ha tamam, göstersene sen bunu ya. Aa, Walmart. <laughs> Walmart çok yaratıcı bir isim. Tamam, bunu satın aldım. Şu orijinaline hiç benzetememişim. Tamam. Şimdi bunu aldım. Nerede? Burada. Şimdi ne yapacağım? Yatak ve çöp kutusunu yerine değiştireceğim. E'ye bas. Lan. Yatağı cebime attım ha, iyi mi? Yatak ve çöp kutusunu yerine değiştireceğiz. Tamam. Nereye mesela? Şu, yani bir yere koyacağız ama değil mi? Ee, bir diyeyim. İki. Oldu mu? Bence oldu. Aslında şu arkaya da koyabiliriz. Neyse. Oğlum bu nasıl bir masa? En azından burada dolap molap yapsaydılar. Spor aleti satın al. Ee, X'e basıyorum. Waypoint açsın. Aa, burada bir şey var. Ha, bu sonraki. Bu spor aletleri, spor aletleri. Bir saniye. Oğlum. Şurada, şuradan gideceğiz galiba. Ha, fitness ekip o, o bak şimdi. Burada fitness e, ekipmanları satıyorlar. Burada iki tane yan yana da fitnessçi var. İyi. Bu da iyi. Ben buraya girdim. Şimdi biz eleman alacağız, tamam mı? Bu full sürümünde, bu full sürümünde, bu da full sürümünde, bu da full sürümünde. Aa, bundan alabiliriz. Ucuz koşu bandı. Al. Ee, bu full sürümünde full. Ee, bu olabilir. Şu an bizim ne kadar paramız vardı? Tamam, buna yetişiriz. Ee, bir saniye. Devam et abi. Q, D, ta, taba bas. Tamam. Bunu da al. Bu. Bunu da al. Tamam. Buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Mat. Hmm, alsak mı? Ee, paramız var ya. Al abi. Bitti. Suyunu çekti. Şimdi koşalım. Bu arada gece oldu. Uyuyalım mı, ne yapalım anlamadım ki. Uyuyalım, uyanalım, bir e, şey yapalım. Oğlum bu yatakta da ne bileyim, insan kendine gelemez. Şimdi e, bu duvarları falan boyasaydık abi, bu ne? Neyse. Şimdi şuraya abi dur. Bunu e, şunu ama ters yapıyorum gibi değil mi? Şöyle yapacağız.
Şöyle yapsam. Sanki bir tık yamuk gibi ama oldu ha bence. Hadi ilk aletimiz hayırlı olsun. Ters mi yaptık lan? Oğlum buraya girecek. Ulan ters yaptık galiba. Neyse düzeltiriz. Şimdi e, şu koşu bandını böyle camın dibine yapalım da hani gelene geçene baksın, gelen geçene baksın, ona spor yapıyor lan falan desin. Ben de mi yapsam falan desin. Şunlar da klasiktir. Şöyle duvar dibine yerleştirelim. Tamam. Şu neydi? Mat mıydı bu? Matı da şöyle yapalım da değişik. Şu ne? Bunu da şöyle yapalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunu ters koyduk gibi bir his var şimdi. Ya şimdi düşünüyorum. Şimdi ters oldu bence ya. Ama zaten yapay zeka hiçbir şey olmaz. Şimdi tabelayı çevir. Tabela. Tabelam yok ki. Ha şu tabela mı? Döndür. Çevir. Tamam. Broşür al. Bu benim şeyim mi? Ha, başlık kutum. Bilgisayarı açtım. Broşür. Şu an param yok değil mi benim? Satın al. Eklendi. Envanter eklendi. Ee, ha, on tane almam lazım. Şu an alamıyorum ki. Böyle mi yapacağız? Fenasın. Yolu göster kanka. Son adamlarsın. Bak şimdi camiye arkana alıp sağa döneceksin mi? Ana içeri giriyor. Aa broşür iyi. Lan böyle kolay anında başlıyor mu? Ha yatağı da kötü yere koymuşuz. Neyse sıkıntı yok. Dediğim gibi yapay zeka sıkıntı yapmaz. Ana insanlar geliyor. O zaman ben broşür alayım. Aa üç yüz seksen beş oldu. O zaman ben on tane broşür alacağım. Şimdi ben e, broşür dağıtayım. Şey e, şurada ha. Dayı gel. Allah rızası için mi? Peşindeyim. Elbet geleceksin dedim. Almadı mı şimdi bu? Aldı. Buna vereyim. Allah rızası için diyeyim. Yine aldı. Bu fenasın. Yolu göster kanka. Cami geç. Polis. Bak gel. S- O çok iyi gidiyoruz ha. Şu Şuna da vereyim mi? Bu. Buna da vereyim. Bu. Buna da vereyim. Bir tane kaldı. Bak bunu da sen al. Tamam. Oğlum içerisi insan kaynıyor. Tamam, en azından doğru yapmışız. Bu ne? Çanta. Çantayı almayalım. Bu ne yapıyor? Gaza getir. O ne be? Bunlar nereye gidiyor? Yerde bir şey var.
Excellent!
Bir müşteri üye, üye olmak istiyor. Tamam. Anladım. Onayla abi, boş ver ya. Tamam, teşekkürler. Şunu da alayım. Anlık da yapılabiliyor demek ki. Geliyorsun mesela beş dakika yapıyorsun. Çantayı da alayım. Bir tane çantam oldu.
Excellent!
Tamam. Zaten gaza getirildi diyor. Bu.
Excellent!
Tamam, çok güzel. Ana muz var. Şimdi bunu şunu da temizleyeceğiz mesela. Tamam. Oğlum niye muz atarsınız yere ya? Manyak mısınız nesiniz? Şimdi bunu da yaptığımıza göre raf al diyor. Tamam, raf alalım. Buradan mı alacağız? Dur, yine X'e basayım, bana göstersin. Rafı buradan alacağız. Tamam. Ne rafı? Şu raflarda. Raf, raf, raf. Aldım. Bir tane. Rafı yerleştireceğim. Rafa ne koyacağız acaba? Ha, şey koyacağız. Bu tozlardan mozlardan yapacağız değil mi? Aa, iki. Nereye yerleştireyim? Aa, buraya yerleştireyim. Bir, bir çanta. Tamam. Ee, şöyle destekleyici satın al. Destekleyici. Ee, hemen bakalım. Eki, ekipmandan mı yapacağız? Ha yok, bunlar benim ekipmanlarım. Buna dayanıklılığı falan filan, tamam. Buradan mı alacağız? Nereden alacağız abi? Bu ne?
Tamam. Yavaş yavaş artıyor. Şimdi üye müzik. Müzik. Bununla mı alacağız? Mantıklı yapmışlar. Burada bir şey var mı? Yok. Buna gerek yok. Üyeler. Bir tane üyemiz var. Bütçe, bütçe zaten tam sürümde bulunuyor. Merhaba. Ee, bu fiyatlar sana özel, yap gitsin. Hadi kabul ettim. Ee, güzel. Şimdi e, destekleyici, destekleyici başka yerden satın alacağız. Şuradan. Zaten bizim mahalle full spor şeyleri satıyor. İyi. Ha geçtik. Sela. Kimse yok. Protein tozu, destekleyici bunlar mı? Yani ekstra bir destekleyici mi yoksa direkt bunu alacağız mı? Mesela protein tozunu aldım. Bir tane kütle arttırıcı aldım. L-karnitin aldım. Bir tane de kreatin aldım. Ee, mesela bu L-karnitinle bu L-karnitin arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. Başka? Ee, pre-workout aldım. Bir de multivitamin aldım. Su da alayım mı? Su aldım. üç tane enerji içeceği aldım. iki tane yeşil enerji içeceği aldım. Rafımız yeter mi ya? Biz bir tane... Bu ne? A T M aç. Kredi çek, kredi borcuyla mali durumlar. Lan. Borcum yok ki. Niye haciz gelsin? Şimdilik. Geldik buraya. Destekleyicileri rafa koy. Ha dört tane koyuyoruz. iki koy. Ee, beşi de beş. Bunu da koy abi. Şimdi o zaman bir tane daha raf alayım geleyim. Dur. Tuşlara fazla basıyorum. Bir müşteri muza basıp kaydı mı? Bu raf daha mı büyük? Bir tane daha al. İki tane raf aldım. Raflardan birini buraya koyacağım. Ya da bir tanesi buraya koyayım. Tamam mı? Bir tane de böyle koydum. İyi mi? Kötü mü yaptım ya? Şu rafı alayım ben. Şu tarafa koyayım. Dur bakayım. Ee, aldım. Bir değil mi? İki de raf var değil mi? İki, üç, ee, iki. Aa, dur bakayım. Sevmedim.
Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi e, bunu böyle koyabiliyor muyuz? Yok. E, altı. Buraya bunu koy. yedi. Bunu buraya koy. sekiz. Bunu buraya koy. Koy bir daha abi. iki tane su koydum. E, genişletilmişi açayım. Şunları şöyle koyayım. Genişletilmişi kapatayım. iki. Onları da buraya koy. E, üçten de iki tane koy. Bir tane kaldı. Burada boş yer var mı? Varmış. E, buraya da bunu koy. Anında aldılar ha. Dur lan, devam et. Tamam. Ee, bu ne? Çanta. Çanta aldık. Muzu silelim, temizleyelim. Tamam mı? Çöpü alayım. Attım. Şimdi gidelim uyuyalım. Tamam mı? Ne oldu? Bilgisayardan ekipmanı yükseltme. Oğlum uyuya niye basınca uyumuyor? Önce salonu kapatmalısın. Mantıklı. Uyudum. Ne oldu? Hah. Uyandık. Salonu aç abi. Burada para var. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Gaza geldim, buraya reklam vereyim ya. Ver abi reklamı. Verdim. Bir şey diyeyim mi? Başka alet alacağım ya. Gaza geldim. Gaza geldim. Bir, birkaç alet de alayım. Ne alayım? Uzun mat alayım. Kısasından almıştık. Uzunu alamamıştık. Bunlar full. Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Bitti mi para? Bitti. Bir tane kaldı. Onu da alırız birazdan. Ee, nerede benim şeyim? Heh. Şimdi gelelim buraya. Şunu şöyle koyduk. Biraz yolun ortası gibi oldu ama. Ha, diğerlerini alamadık mı?
E, alamadık mı? Ben aldık sandım. Tamam. I'ya tekrar basıyoruz. Tap. Tamam ya. Para kazandıkça yaparız. Peki sorun yok. O zaman şöyle yapalım. Bilgisayar açayım, ben broşür alayım. İyi broşür alayım mı? yirmi beş. Benim kaç param var? Bakayım. Benim yüz kırk iki dolarım var. yüz kırk iki dolarla bir cacık yapamayız. O zaman şöyle yapalım. Bu broşürlerden alayım. Kaç tane alıyor? Aldık, bayağı aldık. Tamam. Ne etti? yetmiş iki dolarımız kaldı. O on dört tane aldık. E hani alamıyorduk? Ha, şey yeni para geldi ondan. Ha. Şimdi ver abi. Tamam. Bir tane daha. Gelin abi. Sen de gel. Yalnız bir şey diyeceğim. Hayır diyeni bir kere daha verdim yanlışlıkla, aldı. Bu niye almıyor? Ha, bu zaten bizden. Tamam mı? Şu, bu rakip mi? Buna ver. Buna ver. Bitti mi? Tamam. Ee, şöyle yapalım. Şunlardan satıyor muyuz? Satıyor olabiliriz. Şimdi şunu bir e, temizleyelim ortalığı. Ee, şöyle yapalım. Bu değil de. Ucuz koşu bandı bozuldu mu? Dur be abi. Bunu yapma ha. Bunu ver. Veremiyor muyuz? Bu kimin? Ee, bu mu ses çıkartıyor? Kim ses çıkartıyor ya? Hangisi bağırıyor ya? Nasıl kovacağız? Oğlum nasıl kov kovulur bu? Bunu tamir ettim. Bunu tamir ettim. Bunu tamir ettik. Bunu tamir ettik.
Bunu tamir ettim. Çok güzel. O bağıran gitti mi ya? Abi ben nasıl kov- kovayım? Zaten müşteri yok. Şuna bir konuşsaydık ya. Tamam. Ee, yok diyorum. Tamam. Neden bulayım abi ben bunu? Şu bilgisayar ekipmanlarından ha, ekipmanları yükselt var. Ee, bir ekipmanları yükselte bakalım. Ee, şurada şu yok şu. Nasıl yükselteceğiz? Burası değil mi? Ekipmanlar. Aynen. Ha böyle yükseltiyormuşuz. Yanlışlıkla yükselttim. Bunlara para yetmiyor. Tamam. Ee, reklam vermiştik değil mi buraya? Bak güzel. İyi de bir tabelamız mabelamız olsaydı ya. Ne oldu? Bir bıdıp dedi şey mi yaptık? Başarı mı kazandık? Şimdi bunu buradan fırlatıyoruz. Hop basket.
Excellent!
Tamam bunu üçünde motivasyonu arttırdım. Ha bak bir şeyler satın alacak. Hangisi? Bir şey diyeceğim. Ben e, şu şeyleri nerede satabiliyorum ya? Bir dolaşalım mı şuraları hızlıca? Neler var mesela? Bu ne? Reklam panosu. Kaça alıyoruz abicim? iki yüz dolar. Bende iki yüz dolar yok. Bak buralarda acayip acayip yerler var. Bunlar kesin buralarda testosteron falan da satıyorlar. Bak burada acayip acayip şey var. Aa, Night Club. Ya her bu tarz oyunda var zaten. Ee, ama açık değil galiba. Bu ne? Müşteri muza mı bastı? Ulan bir tane muz vardı. O da ona mı bastı? Bu ne? Burada bir şey yok. Bu ha, ekipmanlar. Yine aynı yere geldik. Tamam lan. Gelmeyin. Bu ne? Closed. Ee, buradan sağa döneyim. Burada bir şey yok.
Ha, bu bir şeyler yapıyor gibi. Ama şu an yapmıyor. Ha, burada bir şeyler var. Tekinsiz adam. Hap var, cigara var, ekstra ruj var, toz var, sana ne lazım abi? Bu şey, e, hiç e, mektup gönderdiniz mi diye sorulan lavuk herhalde bu. Ne satıyorsun diyeyim. Hmm. Bak bu var üç yüz dolar ama hmm, bunları alıp geleceğiz. Tamam. Anladım. Burayı unutmayalım. Bunu hallederiz. Şöyle yapalım. E, gideyim ben uyuyayım. Tamam mı? Sonra tekrar geri gelelim. Bu ne be? Yanlış yola saptık. Tamam. Ondan sonra müşteri gelmez. E, yolu kaybettik. Evet. Oh, bayağı para birikmiş. Ona ne oldu lan o? Muza basıp düştü. Tamam. Ben uyuyorum. Kapatıyorum ben. Bunu kapattım. Tamam mı? Burada da aletler var. Ee, şeyler e, yavaş yavaş gidiyor. Gayet güzel. Üye olmak isteyen var mı? Yok. Para verseydin sen. Tamam. Bitti. Biz şimdi şöyle yapalım. Uyuyacağım ama isterseniz ikinci bölümden devam edelim. Ben bunu sevdim. Ee, kaldığımız yerden devam ederiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.